İletişim özürlü olma. Hayatımızda iletişim hayati öneme sahip. Üstelik sağımız, solumuz, cebimiz, evimiz iletişim araçlarıyla dolu. Böylesine imkan varken becerip iletişim kuramayanlarımız hayli fazla. Cebine mesaj gelir, adını söylememiştir. Kendisi biliyor ya, tüm evrenin de bildiğini sanacak kadar eblehtir. Sorarsın kimsiniz diye, tanımadın mı diye alınganlık gösterebilir. Peki ya işi iletişim kurmak olanlara ne demeli? Kurumsal iletişim PR firmasından mail gönderiyor, ya tarihini yazmaz ya da etkinliğin yerini. Temsil ettiği kuruma dair bilgi sahibi değildir genelde. Davetiye gönderir, üzerinde adı, soyadı, adresi veya içeriği tam değildir. Kurumlar lütfen iletişim özürlülere kurumun iletişimini teslim etmeyin. Yazık size. Geçenlerde WhatsApp mesajı geldi bana. Naber diyor. Kimsiniz diye sordum. Ne o, tanımadın mı? Foto koymuş bir şempanze. Ben de özür dilerim fotoğrafından tanıyamadın diye yazdım. Küstü ve gitti. Meğer iletişimciymiş. İletişim diri ve duru olmalı. Eblehlik değil. İletişemeyenlerden misiniz? Ortalık iletişim özürleriyle dolu, becerip adını dahi yazamayan, telefon numarasından onu tanımamızı bekleyen, kimsiniz diye sorunca küsen, alınan, meramını ifade edemeyen yığınlar. İletişimcin iletişim özürlü olmasın.